Antalya'da zeytin hasat zamanı geldi. Zeytinler toplayıp yağ yaptırmak üzere sabah erkenden kalktık. Paçalarımızı içine soktuk. Çalışacak olan adam paçaları içine sokuşundan belli olur derler. Yazgımızı yazdık. Yeni aldığımız motoru da şöyle havalı bir şekilde çalıştıralım. Bazen motorlu bazen tırmıkla zeytinler topluyoruz. Acıktık, yemeklerini yemeyelim. Şimdi yemek zamanı. Babam şöyle bir çomaç tanısın.
Ondan sonra iyi.
Bu çekmedi bu.
Babam kendine bir maaş çekmemiş.
Bunun şimdi o salı gün doluyor varacaksın. İkisini birden kaldıracaksın.
İki maaş, iki maaş çekmedin ha?
Çektiğin boyuna.
Yakaladım seni.
Güzel karnımızı doyuralım. Üzerine bir de incir tatlısı, biz bestel deriz. Onu da yiyelim. Zeytinler topladık. Artık onları fabrikaya götürme zamanı. Sıramız gelmek üzere. Sıramız geldi. Zeytinleri döküyoruz hazneye. Hazneye döktüğümüz zeytinler yapraklarından elenerek yıkama işlemini alınıyor. Yıkandıktan sonra iç tarafta yağ yapacak olan makineye geçiyor. İşte o makineler de bunlar. Burada bir güzel 1,5 saat parçalanarak mayalanıyor. Zeytinin mayalanma hamur halinde gösteriyor. Usta burada bize makine nasıl çalıştığını anlatıyor. Mayalanan zeytinler en sonunda yağ olmak üzere bulutlardan akmaya başladı. Şöyle bir kalite kontrol yapalım. Yağlarımız oldu. Artık bidonlara doldurma zamanı geldi. Allah bereket versin. 460 kilo yağ aldık. Yağlarımızı artık arabamıza taşıyabiliriz.